Sayın seyirciler, stüdyomuzda Eğitim İş Genel Başkanı Kadem Özbay var. Hoş geldiniz yayınımıza Sayın Özbay.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Vakit ayırdığınız için ayrıca çok teşekkür ederiz. Biliyorsunuz bu uzaktan eğitim için tepkinizi dile getirdiniz. Geleceğimizden eksiltiyorlar diye bir açıklamanız oldu. Uzaktan eğitimin öğrenciler için dezavantajlarından biraz bahsedebilir miyiz?
Evet, tabii ki öncelikle ulusumuzun başı sağ olsun, tüm Türkiye'ye geçmiş olsun diyoruz. Gerçekten çok büyük bir travma yaşıyoruz ülke olarak. Tabii doğal bir afetle karşı karşıyayız ama doğal afet alınmayan önlemler, tedbirsizlikler ve sonrasındaki plansızlıklarla beraber adeta bir felakete dönüşmüş durumda. Bu felaketin ana sebeplerine de baktığımızda aslında eğitimsizliği görüyoruz. Bugün hemen şehir merkezinde valilik binasının karşısındaki koca koca binaların yıllarca denetimlerin doğru düzgün yapılmamasının da felaketin boyutunu ne kadar arttırdığını görüyoruz. Yine bu binaların zeminlerinden sonraki süreçte denetimlere kadar birçok eksiklik de bugünkü yaşadığımız sorunun sebebi olarak görüyoruz. Yani aslında felaketin boyutunun bu kadar artmasının sebebi eğitimsizlik. Ama buna rağmen ülkede yine ilk eksiltilen yerin eğitim olduğunu görüyoruz. Bütün sorunların kaynağında bir karanlık bir zihniyet varken, bir cehalet varken, asıl mücadele etmemiz gereken bu cehaletken yine eğitimden eksiltmeyi düşünen bir zihniyetle karşı karşıyayız. Bir kez daha şunun altını çizelim. Eğitim kimsenin zor günde kullanacağı bir akçe değildir. Eğitim geleceğe uzanan yegane merdivendir. Yani eğitime yaptığınız yatırım aslında geleceğinize yaptığınız yatırımdır. Eğitime verdiğiniz değer aslında bu ülkenin çocuklarına geleceğine verdiğiniz değeri gösterir. Bugün eğitimden eksiltme yapanlar aslında bu ülkenin çocuklarına ve bu ülkenin geleceğine en büyük kötülüğü yapıyorlar. Uzaktan eğitim süreci bu ülkede yaklaşık 2 yıla yakın bir süre denendi. Ve yine Milli Eğitim Bakanlığı'nın verilerine göre, ki biz bundan çok çok daha vahim olduğunu biliyoruz, her 3 çocuktan birinin eğitime neredeyse hiç ulaşamadığını Milli Eğitim Bakanlığı'nın verilerinden de biliyoruz. Ki geri kalan ulaşanların büyük bir çoğunluğu da bir cep telefonundan 2-3 çocuğun paylaşarak girdiğini de biliyoruz. Aslında uzaktan eğitim bu ülkede eğitimin çöküşünü tüm yurttaşların yüzüne vurdu. Eğitimden çok anlamayan, belki çok ilgilenmeyen yurttaşlarımız bile aradaki makasın ne kadar açıldığını gördü. O nedenle uzaktan eğitimin bu ülkede mevcut teknolojik altyapısı olmadığı için yapılabilecek, uygulanabilecek bir şey olmadığını, zaten eğitim ortamlarının yalnızca bir okul binasından ya da dijital ortamda izleyeceğimiz bir görüntüden ibaret olmadığını, eğitimin aynı zamanda bireyin sosyalleşmesi, psikolojik gelişimi anlamında da rehabilitasyon ortamı olduğunu bilmeyenler, eğitimden anlamayanlar yine eğitimden eksiltmeye çalışıyor. Çok büyük bir bence kötülük bu ülkenin geleceğine. Eğitim kesinlikle yüz yüze yapılmalı. Çok ihtiyaç kalan bazı alanlarda bunları tercih edebilirsiniz çağın gereklerine göre ama mümkün olduğu kadar yüz yüze sürdürebilme iradesi gösterilmeli.
Bir de bildiğiniz gibi bu kadar eksik varken, bu kadar hani üzerinde durulması gereken konu varken bu çadır kentlerde Kur'an kursu açıldı. Bu konu hakkında da görüşlerinizi alabilir miyiz?
Düşünün, üniversiteler kapalı. Okulların açılması için daha ileriye bir tarih veriliyor ki bunlar çok normal.
Evet.
Yani büyük bir felaketle karşı karşıya.
Biraz daha ertelendi biliyorsunuz diğer illerde de.
Tabii ki evet, yani 3 bölgeye ayırdılar. Biz Milli Eğitim Bakanlığı'yla 1,5 yıldır ben genel başkan olarak Sayın Milli Eğitim Bakanı da Milli Eğitim Bakanı olarak görev yaptım. Hep karşı karşıyaydık. Uygulamalarını eleştirdik. Ve çok da yanlışlar yaptı gerçekten bence. Ama bizim o noktada sözümüzü çok dikkate de almadı, dinlemedi. Ama bu sefer gerçekten doğru bir şey yaptı. Eğitimin bileşenlerini 4 sendika genel başkanı toplantıya davet etti. Ve dedi ki eğitimi sürdürmek istiyoruz. Biz dedik ki eğitimi sürdürmelisiniz. Ama şimdi bölge ziyaretleri yaptık. Bölgeden sürekli haber alıyoruz. İnanın bazı yerlerde yaşam neredeyse tamamen bitmiş. Oranın tekrar normale dönmesi çok uzun zaman alacak. O nedenle 3 bölgeye ayırdılar. Doğru bir uygulama. Örneğin Adana il merkezinin eğitime devam etmesi önünde çok büyük bir engel yoktu. O nedenle orada 1 Mart itibariyle başlarken bazı bölgelerde 13 Mart, bazı bölgelerde işte Antakya gibi, Adıyaman gibi 27 Mart'a kadar uzatıldı.
Ağır hasar
Çok doğru. Ama ne ilginçtir, yine bakıyoruz eğitim ortamlarında Milli Eğitim Bakanlığı'nın böyle bir ortamını görmezken, hatta üniversiteler tamamen neredeyse ara verilirken Diyanet'in orada Kur'an kursunu görüyoruz. Bakın şimdi insanların manevi değerleri böyle durumlarda daha çok da saygı duyulması da gerekir. Tabii ki insanlar manevi değerlerini yaşamak ister ama bahsettiğimiz kesim küçük çocuklarımız. Yani oradaki yurttaşlarımız Diyanet'ten kendi vefat edenlerinin gömülmesiyle ilgili, oradaki süreçle ilgili destek isteyebilir. Ancak 3-4 yaş çocuklardan bahsediyor. Bunlar ne demek biliyor musunuz? Yani renkleri göstererek anlattığımız, saymayı boncuklarla yaptırdığımız çocuklar. Yani soyut düşünce aşamasında henüz kafalarında oturtamamış çocuklar ve büyük bir travma yaşamışlar.
daha erken dönemde.
Şimdi Diyanet oraya gelerek bu çocuklarımızın ölümden sonra ne olacağını mı anlatacak yani? Şunu herkes bilmesi lazım. Bakın, bir insan bu ülkede, inançlı her insan mahallesindeki camiye gidebiliyor mu? Gidebiliyor. Bu ülkede yani böyle bir sorun yok. Peki o inançlı insan camiye giden ya da kiliseye giden bu inançlı yurttaşımız kolu kırıldığında nereye gidiyor?
İmama mı gidiyor, camiye mi gidiyor yoksa doktora mı gidiyor? Şimdi burada bir travma var. Burada bir psikolojik destek lazım. Burada sosyolojik anlamda, psikolojik anlamda eğitim olan, pedagojik eğitim olan insanların bu çocuklara yaklaşması lazım. Bizler öğretmen olarak pedagojik eğitimimiz olmasına rağmen bizler bile bazı noktalarda nasıl yaklaşacağımızı psikologlara soruyoruz, psikiyatristlere soruyoruz. Bu ne aymazlıktır. Yani o nedenle gerçekten bu da ya Türkiye açısından ya inanılmaz bir görüntü yani. Bu mudur önceliğimiz ve Diyanet'in verdiği o fetvayı da görüyoruz yani.
Maalesef evet.
O nedenle biz diyoruz ki bakın asıl mücadelemiz bu karanlık zihniyete karşı olması lazım. Ve çocuklarımızı bu tarz tehlikeli zihniyetlerden korumamız tüm yurttaşların görevi.
Aydınlığa öyle gidilecek zaten, yani eğitimle gidilecek.
Kesinlikle.
Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer'in de açıklaması oldu. 10 ilimizdeki öğrencilerimizin diğer illere nakilleri kapsamında 99.853 öğrencinin nakil işlemlerini gerçekleştirdik açıklamasında bulundu. Yayından önce de bahsettik, yani bu nakiller oluyor ama oradaki durum ne olacak? Biraz da onlardan bahsedelim isterseniz.
Şimdi tabii ki orada büyük bir travma var. Öğrencilerimizden oradaki tüm yurttaşlarımıza kadar o bölgeye kısa sürede dönemeyecek, dönmek istemeyecek yurttaşlarımız var. Bunların isteklerinin dikkate alınması çok doğru bir şey. Yani nakil talebinde bulunan her bir öğrencimizin nakilinin dikkate alınması lazım. Oradaki süreçte de bir göç politikamız da olması lazım. Orada da o çocuklara nasıl yaklaşılacağı ile ilgili ciddi bir çalışma yürütülmesi lazım. Bugün daha bir arkadaşımızla görüştüğümüzde 4. sınıf çocuğunu şu anda okula gönderemeyeceğini söylüyor. Yani o okula gitmeyen çocukların da tespit edilip onların da gerçekten bu işin uzmanları tarafından bir yaklaşımı sağlanması lazım.
Tedavi süreci gerekiyor tabii.
Şimdi buradaki nakiller çok normal ama bakın bu tüm Türkiye'yi etkileyen bir olay. Biz bir yıl önce tüm il valiliklerine bir yazı yazdık. Dedik ki deprem riski olan okullar var mıdır? Bunlarla ilgili tespitler yapıldı mı diye. Birçoğundan doğru düzgün cevap alamadık biliyor musunuz? Ve şimdi ne oldu? Depremi yaşadık, felaketi yaşadık. İstanbul'da 97 okul taşındı. Ne demek biliyor musunuz 97 okul? Bakın 100 bine yakın sayıdan bahsediyoruz.
Evet.
50 binin üzerinde öğrenci taşındı. Peki gerçekten orada riskli binalarda hemen bu önlem alınması doğru mudur? Doğrudur. Ama sorarlar adama. Bu zamana kadar neden yapılmadı?
Bunu ne zaman?
İstanbul'un göbeğinde 97 okulun riskli olduğunu felaketi yaşadıktan sonra mı göreceğiz ki? O kadar bilim insanı İstanbul konusunda uyarıyor.
Evet.
İstanbul, bakın burada 15 milyon insanımız yaşıyor. İstanbul'da yalnızca 15 milyon insan yaşıyor.
Evet.
Yani 10 ili 11 ili etkilendi. Ve öyle ilginç şeyler görüyoruz ki bakın mesela İstanbul'da bir tekstil teknoloji lisesi taşınmış. Mecbur, riskli.
Ama taşındığı yerde tekstil teknolojiyle ilgili ne bir atölyesi ne bir laboratuvarı var. Yani o çocuklar gitti oraya ama orada ne yapacağı belli değil.
Taşıdık ama nasıl taşıdınız? Nereye taşıdınız?
Zaten biliyorsunuz bir saat uygulamamız var. Hala inatla devam ediyor. Sabahın 7'sinde 8'inde okula giren çocuklar olduğu gibi şimdi 9'da 10'da okuldan çıkacak çocuklarımız olacak. Yani plansızlık, eğitimsizlik, tedbirsizlik her yerden akıyor. Bu rant politikaları, bu ülkenin çocuklarını geleceğini düşünmeyen bu zihniyet maalesef ki yeni bir karmaşayla bizi karşı karşıya bırakmıştır.
Bir de Mehmet Tolga Akalın'ın Malatya Akçadağ Ören Belgesi'nde geçtiğimiz sene 4 milyon TL harcanarak güçlendirme yapılmış bir okuldan bahsetti ve o tweet de şimdi ekranlarımıza geliyor. Okulun durumunu görüyorsunuz. Yani geçen sene 4 milyon TL harcanarak güçlendirme yapılmış ve okul şu anda zaten yok yerinde. Bu konu hakkında bir değerlendirme yapar.
Şimdi bunun hesabını kim verecek? Yani dünyanın neresine giderseniz gidin, biraz gelişmiş ülkelerde eğer ki böyle bir felaket yaşanırsa bunun sorumluların istifa ettiğini görürüz. Ama bizde istifa makamı ve sorumluluk makamı hiç yok. Şu soruyu gerçekten sormalıyız.
Ve şu an sayı 0.
Bakın çok büyük bir felaket. Belki yüzyıllarındır yaşanmayan bir felaket yaşandı. Depremin şiddeti çok yüksek, doğru. Ama dünyada örneğin Şili'de 9.8 şiddetinde deprem oldu. Yani dünyadaki şu anda ilk 10 şiddetli depremi sıralasak bu ilk 10'a giremeyecek şiddette bir deprem.
Evet.
Yıkım yine olur mu olur. Ama bu kadar olmaz. Ve bölgeye gittiğimizde şunu gördük.
Etkileri geliyor.
İlk 2 gün yurttaşlar kendi çabalarıyla buradan kurtulmaya çalışmışlar. Ama 4 ay önce İçişleri Bakanı'nın açıklaması var. Bir yıl içerisinde Cumhurbaşkanı Yardımcısının açıklaması var. Aynı açıklama şu. Biz artık öyle hazırlıklıyız ki bırakın Türkiye'yi, yurt dışında olacak bir deprem anında, felakette bile anında yetişecek ekiplerimiz var. Yalan. Kendi gözlerimizle gördük.
Gördük, şu an yaşadık.
Yani o nedenle 4 milyon harcanan ve bu onayın verildiği bu okulun yıkılmasının sorumluluğunu kimse üstlenmeyecek mi? Hiçbir siyasi, tıpkı FETÖ olayında olduğu gibi bu FETÖ'nün okuldaki öğretmen ayağa çıktı, üniversitedeki akademisyen ayağa çıktı. Bunların hiç siyasi uzantısı hiç çıkmayacak mı? Şunların hiçbir siyasi sorumlusu yok mu gerçekten yani? Yalnızca o müteahhitin ya da inşaat mühendisinin sorumluluğu. Yalnızca oradaki yöneticinin mi sorumluluğu? Asıl sorun burada bu sorumluluğu hissetmeyenlerde.
Tabii.
Asıl sorun bu eğitimsizlikte. Asıl sorun bu rant politikalarında. Asıl sorun ülkedeki her bir alanı kendi çiftliği gibi gören ve kar zarar zihniyetiyle yaklaşan, sanki burada bir işletmede de o işletmeyi yöneten bir anlayışla ülkeyi yönetmek isteyen zihniyetlerde. Bizim mücadelemiz de bu zihniyete karşı. Bunu görmek lazım.
Zaten hani bazı haber kaynaklarında da yazıyor ölü sayısı ve istifa sayısı. Yani dediğiniz gibi sorumluluk alan kimse yok. İstifa sayısı 0. Şimdi müteahhitler tutuklanıyor.
işte soruşturmaya alınıyorlar. Ancak bunun bir de onay mekanizması var. Dediğiniz gibi hiç kimse sorumluluğu ele almıyor. Bu şimdi eğitim emekçilerinin de haklarından biraz bahsedelim. Eğitime ara verilmesin diyoruz ama tabii biliyorsunuz öğretmenlerin de bir sürü emekçinin de evleri yıkıldı. İşte onlar da biz okula gidelim ama hani nereye gidelim, ne yapalım? Bu konu hakkında da biraz yorumlarınızı almak istiyorum.
Az önce buraya gelmeden önce sendikada yine tabii kriz masamız var. Sürekli arkadaşlarımızla görüşüyoruz. Maraş Şube Başkanımızla biraz sohbet ettim. Tabii çok büyük bir travma. Yine bölgeye gideceğim başkanım, arkadaşlarımızdan bilgi alacağım dedim. Vefat eden arkadaşlarımız var. Ama şu örnek çok acı. Hayatta kalan bir arkadaşımızın aynen söylemiş şu. Keşke ölseydim. Çünkü artık hiçbir şeyim yok diyor. Ve ben bunları yapamam diyor. İnsanlar umutsuz. Bu ülkeye yapılan en büyük kötülük de işte bu. Bu ülkedeki insanların geleceğe yönelik umutları çalındı adeta. Şimdi insanlar diyor ki ya ben her şeyimi kaybettim. Bir öğretmen olarak 25 yıl biriktirdiğim borç harç boğazımdan kesip aldığım evi bir daha alamayacağım ve devletin de bunu bana vereceğine inanmıyorum diyor adam.
Haklı olarak.
Şimdi burada devlet sosyal devletin sorumluluğunu üstlenmeli. Tüm yurttaşlarına demeli ki size söz veriyoruz. Hangi koşuldaysanız aynı koşulları devlet olarak sağlamalıyız. Ama ne görüyoruz? Ya bu ülkede pandemi yaşadı, bütün dünya etkilendi. Ama bizim gibi yardım kampanyası düzenleyen, yine halktan para alan bir ülke herhalde görülmemiştir.
Evet.
Burada da bakın milletimizin buradaki dayanışması müthiş. Bu da söylenecek hiçbir söz.
Büyük bir birlik oldu gerçekten, evet.
Ama yani devletin kurumlarının güya yardım yaptığı, biz bölgeye gittik, bölgede vinç ihtiyacı varken orada fotoğraf veren, şov yapan, PR yapan, hükümet tarafından da desteklenen bazı yapıların, temsilcilerinin milyon dolar bağışladıklarını, milyonlar bağışladıklarını, sonra da yine milyonların onlara teşvik olarak verildiğini görünce biz diyoruz ki bu neyin gösterisi? İnsanların milyonları yuvarlama kibirini gördükçe, oradaki insanların düştüğü tabloyu gördükçe biz onlar adına utanıyoruz. Uruguaylı yazar Eduardo Galeano'nun bir sözü var. Hayırseverlik dikeydir, yardımlaşma, dayanışma yataydır. Dayanışmanın yatay olduğunu ve burada bu kibirin, ülkenin düşürülen bu durumun sorumluluğunu gerçekten birilerinin artık vicdanen ve aklen hissetmesi gerektiğini bir kez daha altını çizmemiz lazım. Oradaki insanlar kendi kaderine terk edilmiş. Bu ülkede yıllardır deprem vergisi toplanmış. Bu ülkede depreme, afetlere hazırlık ekibi kurulduğunu söylenmiş. Ama onlar bile 3. günde ancak yetişmiş. Bakın bölgede gerçekten canla başla çalışan sağlık görevlileri var. AFAD görevlileri var. Orada olup çalışanlara söyleyecek hiçbir sözümüz yok. Ama onlar da biliyor ki yetersiz. Onlar da biliyor ki eksik kaldı. Onlar da biliyor ki 8. 9. günde daha girilen enkazlar olduğunu biliyorlar. O nedenle gerçekten sormalıyız. Bu kadar insanın ölümünün sebebi deprem mi?
Bu sorumluluğu üstlenmeliyiz.
Onu zaten maalesef de hepimiz yaşadık ve gördük. Dediğiniz gibi küçücük çocuklar kumbaralarındaki paraları işte bağışladılar. Son kuruşuna kadar yoksul halk üstündeki monta kadar verdi. Ama yani bunun sorumluluğunu alan kimse yok ve hani bundan vergiler dediniz, vergiler nerede sorusu zaten.
Nerede?
Herkes bunu soruyor. Yıllardır veriyoruz. Her şey halktan oluyor. İşte deprem oluyor, halk salgın oluyor, halk sürekli bir bağış, sürekli bir para talebi. Herkes de soruyor, bizim verdiğimiz vergiler nerede?
Nerede? Sormalıyız da bunu. Yani demokrasi dediğimiz şey yalnızca sandığa gidip oy kullanmak değil. Halk, yurttaşlar verdikleri verginin hesabını, vergi neden veririz? İşte güvenliğimiz için veririz, eğitim hakkımız için veririz, sağlık hakkımız için veririz. Bunların sağlanacağını güvendiğimiz için veririz. Yani devlet mi insanlar için, insanlar mı devlet için? Bu sorunun cevabını vermemiz lazım. Eğer bu ülkedeki yurttaşların bu ülkede güvenli yaşamını sağlamıyorsak, topladığımız vergileri ya ben deprem için topladım ama bak bununla yol yaptım diye küstahça bir cümleyi kullanabiliyorsak bence burada bir sorun var. Ve bu yurttaşlar da bunu sormak zorunda. Evet, bugün sizin sorduğunuz soruda gibi öğretmenlerimiz, eğitim çalışanlarımız. Bakın, öğretmen, eğitim çalışanı aynı zamanda bir rol modeldir.
Tabii.
Bugün okulları açsanız bu arkadaşlarımızın çocukların karşısına çıkacak üzerine düzgün bir kıyafeti bile yok. Çünkü tamamen pijamalarıyla dışarı attılar kendilerini. Ve bunlara ayrı bir ekonomik desteğin de verilmesi lazım. Bu öyle 10 bin lirayla 100 bin lira verileceğini söylüyor ölen insana. 10 bin lira yardım edeceğini söylüyor. Ya 100 bin değil 200 bin lirayı biz verelim gelsinler.
Neye yeter zaten?
Hatay'da tekrar o arkadaşımızın yıllarca biriktirdiği evi alsınlar, içerisine de eşyasını alsınlar. Şimdi bu gerçekliği bilirken lütfen, lütfen biraz sorumlu hissedelim. Bu ülkenin yurttaşlarının bu kadar her felakette kendi kaderine terk etmeye ve ondan sonra da bu ülkeyi yönetiyoruz demeye kimsenin hakkı yok.
Belki görmüşsünüzdür, bir kare vardı bugün gördüm ben de. Bir vatandaşımız kepçenin ucuna çıkıp orada kalan bir belki kendi dairesindeki çamaşır ya da bulaşık makinesini kepçenin ucundan evden çıkartmaya çalışıyor. Yani hem canından da olabilir, hem zaten daha büyük tehlikelere yol açabilir. Ama işte devlet bunu karşılamadığı için o çamaşır makinesini adam, baret yok, bir şey yok, hiçbir koruma yok. Kepçenin ucunda evden çıkartmaya çalışıyor.
Ya insanlar, evet çok acı bir sahne.
Çok acı bir sahne gerçekten.
İnsanlar, bakın şu iddiada bulundum. Bugün İstanbul'daki binaların yarısına yakın riskli olduğunu bilim insanları da söylüyor. Ve büyük bir deprem uyarısı yapıyorlar. İstanbul.
Evet.
Ülke çöker, ekonomisi çöker, yaşamı çöker. Ama bugün İstanbul'da denetimler hakkıyla yapılsın ve o binaya deyin ki bu bina ağır hasarlı, riskli deyin. İnanın birçok insan o binadan çıkamayacak, biliyor musunuz? Neden? Çünkü İstanbul'da ev kiraları ortalama 15 bin lira olmuş neredeyse. Bu insanlar o kiraları ödeyecek güçleri olmadığı için biraz daha iyi bir eve çıkmak isterse 20-25 bini gözden çıkarmak zorunda olduğu o insanlar adeta kendi mezarında kalmayı tercih edecekler.
Minimum.
Bu da işte bu ülkedeki rantın, bu ülkedeki yanlış politikaların, bu ülkedeki insanların ülkeyi yönetenlere ve geleceğe güvensizliğinin çok net bir kanıtıdır. Çünkü çıktığında daha iyi bir koşulda yaşamını sürdüremeyeceğini biliyor. O nedenle umarım başımıza bir şey gelmez, İnşallah başımıza bir şey gelmez diye devam etmek zorunda kalıyorlar.
Tabii dualarla yine sığınıyorlar. Yani
İşte o nedenle kendi kaderine terk edilmiş bir toplumdan bahsediyoruz diyor.
3+1 evler artık şu anda zaten gerçekten yani 15 bin diyorsunuz ama o bile artık aşağıda kalıyor. Yani geçen bir arkadaşımla görüşmüştük. Yine ev kiralarından dolayı taşınacakları evin aylık kirası 32 bin lira. Yani dedim ki hani siz karı koca ne kazanıyorsunuz, eve ne vereceksiniz? 32 bin lira aylık bir eve taşın. İşte Esra deprem bölgesi, işte risk çocuğumuz var ve 32 bin lira aylık gözden çıkartarak taşınıyorlar. Ve bunun da maalesef 6 bin lira olan evler 15 bine, işte 15 bin olan evler 30 bine. Bir de böyle bir durum da var, hançerleme de var yani insanların birbirini.
Evet, evet. Evet, aynen öyle. Yani bu sorumluluğu da yine siyasi iktidar almıyor. Diyor ki hayır, kiraları böyle arttıramaz. Mesela taşıma için konuştuk yine işte o bölgedeki arkadaşlarımız. Yani 20-30 bin liralara çıktı diyor, 3 bin liraya taşıttığımız şey. Bakıyoruz televizyon ekranında Cumhurbaşkanı yardımcıları falan uyarıyor. Asla bunu yapamazlar diyor. Peki nasıl yapamazlar? İnsanlar burada alım güçleri üzerinden kendilerince yeni tespitler, yeni kararlar alıyorlar. Ve bundan yine kim etkileniyor? Bu ülkenin yurttaşları etkileniyor. Düşünebiliyor musunuz? Bu ülkede öğretmenleri, yani en azından geleceğin mimarı dediğimiz insanlar, bugün siz örnek verdiniz, 30 bin lira dediniz, daha güvenli bir yere çıkar.
Evet.
İki öğretmen evli olsa karı koca, oturma şansı yok, o evin kirasını ödeme şansı yok. Ortalama 15 bin lira kirayı bir öğretmenin kendi maaşıyla ödeme şansı yok. Ki bu ülkenin en azından gelir düzeyi olarak ortalama sınıfıydı öğretmenler bu zamana kadar düşündüğümüzde. Alım gücünün bu kadar düştüğü, bu kadar gerçekten pahalılığın artık yaşamımızda bir kriz değil, derin bir krize dönüştüğü süreç ben yaşandığını bilmiyorum Türkiye'de. Hani diyorlar ya yağ kuyrukları şunlar bunlar, insanlar artık gerçekten yani buna yaşam denmez. Sosyal hiçbir faaliyetleri kalmadı, aktiviteleri kalmadı. Yalnızca oturdukları evin kirasını ödeyebilecek, başlarını sokabilecek bir yer ve ne diyorum bakın şöyle bir iddiada bulunuyorum. Oraların riskli olduğunu bugün Ankara'da, İstanbul'da, İzmir'de tespit etsinler, büyük bir çoğunluk yine oradan çıkamayacak. Çıkamayacak. Çıkmak istemediğinden değil, çıkamayacak.
İsteyecekler ama çıkamayacak.
Çıkamayacaklar maalesef ki.
Peki sizin sendika olarak çalışmalarınız neler? Biraz da onlardan bahsedelim. Eğitim İş Sendikası olarak.
Evet. Tabii biz yaşadığımız tablonun asıl sorumluluğunun eğitimsizlik olduğunu, asıl sorunun cehalet olduğunu bilinciyle hareket ediyoruz. Bakın savaş ortamında bile Maarif Kongresi'ni toplayan, sınıfta öğretmenin önüne geçmeyen, geleceğin mimarı öğretmenlerdir diyen bir baş öğretmen ve dünyada baş öğretmen unvanı taşıyan tek liderin olduğu bir ülkeden bahsediyoruz. Kurucu önderimiz. Ondan bize bir emanet var. Bu ülkenin geleceği olan çocukları geleceğe yetiştirmek sorumluluğu var. Bu sorumlulukla hareket ediyoruz ve eğitim iş koşullar ne olursa olsun, siyasi iktidar kim olursa olsun, zihniyet ne olursa olsun asıl buradaki mücadelesi o zihniyete karşıdır. Yani yalnızca bir emek mücadelesi sürdürmüyor, yalnızca bir özlük hakları mücadelesi sürdürmüyor, aynı zamanda bir aydınlanma mücadelesi sürdürüyor. O nedenle nerede karma eğitimle derdi olan hadsiz bir idareci varsa karşısında kale gibi dikiliyor. Nerede bir eğitim çalışanına baskı yapan bir hadsiz bir yönetici varsa onun karşısına dikiliyor. Korkusuz, kaygısız. Eğitim işin burada çalışmaları ve örgütsel gücü her geçen gün artarak gidiyor. Ama bu yaşadığımız felaket bizi de çok derinden etkiledi.
Tabii.
Kaybettiğimiz arkadaşlarımız var maalesef ki. Çok ağır yaralı, travmalı arkadaşlarımız var. Şu anda bütün gücümüzü bölgeye vermiş durumdayız. İlk günden itibaren şube ve temsilciliklerimiz yardım kampanyalarında aktif şekilde görev almış durumdalar. Bölgeye giden, ekiplere katılan, arama kurtarmaya katılan çok sayıda üyelerimiz var. Kriz masamız var, koordinasyon masamız var. Sürekli bölgeden haberler alıp yaralarımızı sarmaya çalışıyoruz. Acımız büyük, dayanışmamız daha büyük olacak sorumluluğuyla. Ama biz dayanışma yapıyoruz. Biz sözde sendik olup, el pençe durup, eğitim emekçileri zor durumdayken sesini çıkarmayan, kendi şahsi menfaati uğruna her şeyi feda eden zihniyetin televizyon ekranlarında yine açlığa, yoksulluğa mahkum ettiği eğitim emekçilerinin parasını 10 milyon lira bağışladım dediği, o Eduardo Galeano'nun sözünde söylediğim gibi o küstahlığını, kibarlığını asla bizde göremeyecek kimse. Biz dayanışmada bile o bölgeye gittiğimizde elimizdeki yardım malzemelerini verirken fotoğraf çektirmedik biz. Çünkü o bölgedeki birçok insanın oradaki insani onurunu biz düşünmek zorundayız. Biz her şekilde alandayız. Yardımlaşmayı sorumluluğuyla dayanışma sorumluluğu hareket etmeye devam edeceğiz. Ama o ekranlarda milyonları yuvarlayanların, emekçiler açlığa yoksulluğa mahkum edilmişken unutanların, kendi şahsını düşünenlerin ve milyonlar bağışlarını edenlerin kibirleri değil. Dayanışmamızı arttırarak acımız büyük, dayanışmamız daha büyük diyerek sorumlu hareket etmeye devam ediyoruz. Yaraları birlikte saracağız. Biz de gücümüz yettiğince bu bölgedeki arkadaşlarımızın, çocuklarımızın yanında olacağız. Umarım bu yaraları sararız.
Peki bu eğitim emekçilerin devlet çalışmalarıyla ilgili bir bilginiz var mı acaba?
Umarım.
Devlet hani bu konuda neler yapıyor, size bilgi iletildi mi?
Yani şimdi az önce de ifade ettiğim gibi düşünün, bölgede evet o enkazdan sağ çıkmış ya da binadan kurtulmuş ama her şeyini kaybetmiş eğitim emekçileri var. Bunlara muhakkak ki, çünkü bunlar rol modeller. Yani bunlar çocuklara dokunacaklar. O travmayı yaşayan çocuklara dokunacaklar. Bunların bir kere mental olarak iyi olması lazım. Öğretmen, eğitim çalışanı, akademisyenimiz iyi olacak ki Çocuklara da iyi bir model olabilsin, yaraları daha iyi sarabilsin. O nedenle bunların ekonomik anlamdaki sorunlarını da dikkate almamız lazım. Ama şu anda bu konuda çok ciddi bir çalışma görmüyoruz. Biz Milli Eğitim Bakanı da şunu söyledik. Bu bir zincirleme bir etki alanı olan bir şey. Yani yalnızca eğitim alanı değil, aynı zamanda sağlığı, aynı zamanda güvenliği, aynı zamanda ekonomiyi ilgilendiren çok büyük bir krizle karşı karşıyayız. Burada iktidarın, siyasi iradenin buraya özellikle ek bütçeler sağlaması, milli eğitim anlamında da, milli eğitim personeli ve eğitim ortamları anlamında da sağlaması gerektiğini unutmamak lazım. Şimdi örneğin ikinci dönem evet sınavlarla ilgili bir karar aldılar. Doğru, burada büyük bir travma var. O sınavları o konulara hazırlanamayacaklar var. Ama hep şu çağrıyı yapıyoruz. Bakın, okul ortamları yalnızca sınava hazırlayan, ezberletilen bir ortam olarak görülmekten çıkarılması lazım.
Tabii sosyal de bir ortam.
Evet, o nedenle ders içeriklerimizde de artık sanat gibi, spor gibi çocuğun ruhsal iyiliğini de sağlayacak, bedensel gelişimini de sağlayacak, hayata karşı motivasyonunu sağlayacak, gelişimlerini destekleyecek derslerin ağırlığının arttırılması lazım. Ve sınava dayalı bu sistemden, ezbere dayalı bu sistemden çocukları kurtarmamız lazım. Çocukları erken yaşta mühürlemekten kurtarmamız lazım. Eğitim çalışanlarını katılımcı bir demokratik ortamı sağlamamız lazım. Bugün öğretmenler kendi ders programlarıyla ilgili bile söz sahibi değiller. Bugün öğretmenler, eğitim çalışanları birçok konuda yetkisiz, liyakatsız atanmış yöneticilerin hakkı olmayan talimatlarını yerine getirip getirmemesi cenderesinde bırakılmış. Haklarında açılan soruşturmalarla ayrı baskılara maruz kalmış. Bir kere burada demokrasinin katılımcılık öznesini eğitim ortamında önce sağlayarak tüm Türkiye'ye örnek olmamız lazım. O nedenle eğitim çalışanlarının burada gerçekten hem sosyal hakları hem özlük hakları anlamında hem de ekonomik olarak çok ciddi talepleri var. Bu ülkenin geleceğini düşünenler eğitime yatırım yapmalı. Eğitime yatırım yapacaksanız eğitim çalışanları, geleceğin mimarı olan öğretmenleri, eğitim emekçilerinin yaşam koşullarını iyileştirmeniz lazım ki o kişi mental olarak o ortama hazır olsun, daha iyi çocuklar yetiştirsin, daha özgüvenli çocuklar yetiştirsin. Bu ülkenin çocuklarına da gerçekten bilimsel bir eğitim ortamı sağlamanız lazım. Hurafelerle dolu değil, gericilikle dolu değil. Vakıf maskesi takmış, dernek ve maskesi takmış o cemaat ve tarikatları oraya sokarak değil, çocuklarımızı onlara mecbur bırakarak değil. O nedenle Cumhuriyet'in kuruluş felsefesinde olduğu gibi bu ülkenin her bir çocuğunu Cumhuriyet'in çocuğu olarak görmek lazım. Cumhuriyet'in felsefesi neydi? Kimsesizlerin kimsesi olmasıydı. Bu felsefeyle hareket etmemiz gerektiğini artık herkesin anlaması lazım.
Evet.
Bizim mücadelemiz de bu. Bizim mücadelemiz bu karanlık zihniyettedir. Bizim mücadelemiz bu ülkenin geleceği olan çocukların geleceğe umutla bakma mücadelesidir. Bunu da hep birlikte başaracağımıza inanıyorum. Hasan Hüseyin Korkmazgil'in de söylediği gibi kısa çöp hakkını muhakkak alacak.
Burada da hepimize sorumluluk düşüyor.
Evet, çok teşekkür ederiz. Hepimiz zamanla yaraları hep birlikte saracağız ve zamanla göreceğiz dediğimiz gibi. Umarız her şey çok güzel olur. Umudumuz hala var. Umudumuz gençlikte.
Tabii ki umudumuzu kaybetmeyeceğiz.
Evet. Çok teşekkür.
Umutsuz durumlar yoktur, umutsuz insanlar vardır diyor yine baş öğretmenimiz.
Yok.
Biz umutsuz insanlardan olmayacağız.
Evet.
Biz umut olacağız bu ülkenin çocuklarına, geleceğine ve muhakkak ki bu ülkenin vicdanı, aklı, o cumhuriyet felsefesini almış, baş öğretmenin ışığını almış yurttaşları yeniden aydınlık bir ülkeyi, daha da müreffeh bir ülkeyi beraber kuracağımıza inanıyorum ben.
Evet. Evet, hepimizin inancı o yönde. Programımıza katıldığınız için çok teşekkür ederiz Sayın Özbay. Size de kolaylıklar diliyoruz çalışmalarınızda.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Hepimize sağ olun.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Teşekkürler, sağ olun.